Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Renault Taliant Joy. Test konum olan otomobil 2023 model. Bu aracı Ankara Otomay'dan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek başlamak istiyorum. Renault Taliant yani Dacia Sandero 3. Bu otomobil ülkemize her ne kadar Renault semboller yerine getirilmiş olsa da araç aslında Sandero modelinin, Dacia'daki Sandero modelinin 3. versiyonu. Taliant ismi yetenek kelimesinden türetilerek koyulmuş bir isim bu otomobile. Araç Romanya ve Fas'ta üretiliyor. Romanya'daki Renault Teknocenter'da tasarlanmış bu otomobil ve sadece 4 kapılı sedan olarak üretiliyor. Renault Nissan grubunun CMF-B platformu üzerine inşa ediliyor ve 3. nesil Sandero'nun sedan hali olarak da satılıyor. Araçla birlikte dünya üzerinde 1 litre H4D olarak adlandırılan 3 silindirli benzinli motorlar kullanılıyor. H4D SCE versiyonu yani 65 beygirlik atmosferik versiyonu. H4DT versiyonu ise TCE yani 90 beygirlik versiyonu. Bunun bir de LPG'li satılan hali var. O da 100 beygir olarak geliyor ve Eco G olarak geçiyor. Bununla birlikte Renault'un K9 kodlu 1.5 litrelik 4 silindirli dizel motoruyla da satıldı. Araç 5 ileri manuel, 6 ileri manuel veya CVT şanzımanlarla satıldı. Bu motor dediğim gibi 3 silindirli motor ve 12 valfli bir motor arkadaşlar. Taliant'ın Renault Logan isimli bir versiyonda Rusya'da üretilip satılmak üzere planlandı. Fakat savaş nedeniyle bu da gerçekleşmedi arkadaşlar. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Benim test konuğum olan araç Joy versiyonu. Ben bu aracın taş versiyonunu daha önce incelemiştim. Bu ise Joy versiyonu. Ve aracın tam adı Taliant 1.0 Turbo Joy Xtronic olarak geçiyor. Xtronic şanzımana verilen isim. Aracın üzerindeki motor 90 beygir güç ve 142 Nm tork üretiyor. 50 litre benzin depo kapasitesi bulunuyor ve 628 litre bagaj hacmi var. Çok ciddi bir bagaj bu. 1200 kilo civarında bir ağırlığa sahip olan otomobil CVT şanzımanı ile sıfırdan 100 km 13.9 saniyede çıkabiliyor. 169 km saatte son hızı bulunuyor. Dediğim gibi bu Taliant'ın Joy versiyonu arkadaşlar. Ve şu an liste fiyatı Renault tarafında 858 bin lira. Metalik renk 6500 ve yedek lastik 6000 lira. Yani 12.500 lira bu ikisini isterseniz üstüne ekliyorsunuz. Tabii CarPlay, farklı 16 inç jantlar, teknoloji paketi gibi detaylar var ama bunlar taş paketinde alınabiliyor. Yani bu arabayı şu an aşağı yukarı 870 bin lira civarında bir paraya Renault bayilerinden bu haliyle satın alabiliyorsunuz. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Ön tarafta burada Renault'un tüm otomobillerinde kullanmış olduğu bir tasarımı görüyorsunuz. Far tarafı yine diğer otomobillerdeki gibi kenarlarda ve üst kısımda gündüz ledleri bulunuyor. Sinyal, alt kısımda sinyal, iç kısımda uzunlar, dış kısımda da normal standart farlar bulunuyor. Orta tarafta piyano bilek kaplı bir panjur yer alıyor. Bu panjur da bir hayli büyük arkadaşlar ve ortasında kocaman bir Renault logosu var. Buradan Megane'a da benziyor bu otomobil ve alt tarafta sis lambaları Joy donanım paketinde de geliyor. Şöyle yan tarafına doğru geçecek olursak, yan taraftaki dizayn toplu bir dizayn. Bu arabanın temelde bence dizayn olarak problemi Havada durması. Bunun dışında bir problemi yok. Biraz fazla yüksek yapmış Renault tarafı. Onun dışında dizaynı gerçekten güzel olan bu arabayı birazcık böyle yere yakın hayal ederseniz bana göre eski nesillerine göre daha güzel bir tarzı var bu otomobilin. Tasarımsal olarak söylüyorum bunu. Zaten eksiğinden gediğinden bahsedeceğim. Aracın yan tarafında önden keskin başlayan fakat sonra kaybolan, arka çamurluklarda da yumuşak bir çıkıntı haline dönüşen bir omuz çizgisi bulunuyor. Dodik kısımları şöyle çizgilerle belirtilmiş, biraz daha çıkıntılı dizayn edilmeye çalışılmış. Arka taraf biraz toplu, liftback otomobiller gibi ama tam olarak öyle de değil. Arka taraftaki bu stop tasarımı gerçekten güzel gözüküyor. Bunlar da halojen yanıyor ve alt tarafta sonradan takılan park sensörleri bulunuyor arkadaşlar. Bagaj kapağını bu anahtarın üzerindeki tuştan sadece açabiliyorsunuz. Bu kadar açılıyor. Ve burada da bir kocaman Renault logosu, Taliant yazısı karşımıza çıkıyor. 628 litrelik bagaj burada. Oldukça büyük bir bagaj hacmi var bu otomobilde ama bagaj çok böyle tertipli, düzenli, içerisine özen gösterilen bir bagaj değil arkadaşlar. Bagaj kolları dışarıda. Üst tarafta sadece bir tane aydınlatması var. Arka koltuklar yatamıyor ve bol girintili, çıkıntılı bir bagaj. Ama büyük bir bagaj, genel kullanım için gayet uygun. Bagaj kapağının üzerinde de herhangi bir kaplama bulunmuyor. Çünkü bu otomobil uygun maliyetli satılan bir otomobil. Gelelim içerisine. Kapılar açılırken ucuz, kapanırken pahalı gibi hissettiriyor. Kapı içleri komple sert plastik malzemeden oluşuyor. Burada da kapı içi gözleri bulunuyor. Ön arka kapı içi gözünün olması güzel. İçerisine geçtiğimde 3 tane kafalık beni karşılıyor arkadaşlar. Bu arka koltukta 2 tane izofix bağlantısı bulunuyor. Bu donanım paketinde herhangi bir kol dayanağı bulunmuyor. Koltuk kumaşları ortalamalarda, kenarları naylon, orta kısmı biraz daha teri emen bir malzemeden dizayn edilmiş. İçerisine geçtiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Arka koltuklar önlere göre bir tık yukarıda ama çok böyle yukarıda hissetmiyorsun. Daha çok arka koltukları bir tık aşağı indirelim ama çok da aşağıda olmasın. Tavan kısmını da biraz yüksek tutalım. Arka tarafta oturanın baş mesafesi yüksek olsun dercesine bir tasarım var içeride. Şöyle kenardan baktığım zaman 3 tane tutamak var bu otomobilde totalde. Arkada 2 tane ve sağ önde bir tane yer alıyor. Onun dışında bir perde hava yastığı bulunmuyor. Araçta baş mesafesi şöyle 6-7 parmak civarında. Benim boyum 1.78. Diz mesafesi ise 3 parmak dolaylarında. Bu orta tarafta herhangi bir havalandırma menfezi bulunmuyor. Küçük bir şaft tüneli bulunuyor. Yine B sütunların üzerinde ayarlı emniyet kemeri mandalları bulunmuyor. Bunlar sabit olarak çalışıyor arkadaşlar. Gelelim ön tarafa. Buradaki hissiyat arkadakilerle aynı. Hem zengin hem fakir. Kapı içleri burada da yine sert plastik malzeme. Şurası tırtıklı sert plastik malzeme. Dört cam elektrikli, sol ön cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Yan ayna ayarları da Joy donanım paket olmasına rağmen elektrikli yapılabiliyor. Arka cam kilidi de bulunuyor. Kapı içi gözleri de gayet yeterli. İçeri geçtiğimde oldukça güzel dizaynı olan koltuklar beni karşılıyor. Bu koltukların yanal destekleri, sırtlık destekleri, minder uzunluğu gayet yeterli. Bu segment için yeterli. Tek bir eksiği var. İleri geri ve sırtlık ayarı bulunuyor. Ön iki koltukta da ilginç bir şekilde yükseklik ayarı bulunmuyor. İçeri geçtiğimde burada sert plastik malzemeler, şurada tırtıklı malzemeler, piyano bilek kaplamanın içerisinde bir havalandırma menfezi ve park sensörü off tuşu yer alıyor.
Orta kısma geldiğim zaman burada beni dizayn oldukça güzel olan bir direksiyon karşılıyor öncelikle. Direksiyon deri kaplı değil. Sol tarafında hız sabitleme ve limitleme, Renault buna regülatör adını veriyor. Sağ tarafındaysa yol bilgisayarı ayar tuşu karşıma çıkıyor. Burada standart bir Renault kadranı beni karşılıyor. Orta tarafta siyah beyaz bir ekran var. Harareti göremiyorum. Yakıt tüketimini ve sürüş verilerini görmem mümkün. Hemen şöyle biraz sağa kaydığım zaman burada bir tane USB 2.0 çıkışı görüyorsunuz. Hemen onun yanında da bir tane ekran var. Standart halinde bu ekran bulunmuyor Taliant'ın. Bu sonradan takılan bir ekran olmuş. Bu ekran da güzel, Netvox marka ve içerisinde kablosuz CarPlay. Şöyle güzel bir geri görüş kamerası bulunuyor arkadaşlar. Geri görüş kamerasını bir hayli beğendim. Bu güzel gösteriyor gerçekten. Altına indiğim zaman burada iki tane havalandırma menfezi, stop start, eko tuşu, kilit ve dörtlü flaşör tuşu. Onun altında manuel bir klima yer alıyor ve şurada bir tane çakmaklık çıkışı var. Şurada da kocaman bir göz var ama bir şey koyduğun zaman buraya ses yapıyor. CVT şanzımanın kolu burada. Burada P, R, N, D ve L modları var. L aslında iniş modu gibi ama devri yükseltiyor. Spor mod gibi de kullanabilirsiniz. Altına indiğim zaman burada iki tane bardaklık görüyorsunuz. Arkasında bir boşluk var ve el freni sağ tarafa yerleştirilmiş. Tıpkı eski Japonlar gibi, hatta belki Mazda'lar gibi. Sağ tarafa geçtiğim zaman kilitsiz bir torpido gözü var. Boyutu gayet yeterli. Yukarı çıktığım zaman yukarıda aynasız ve ışıksız güneşlikler, bir tane aydınlatma, SOS tuşu ve otomatik kararma özelliği olmayan bir iç dikiz aynası karşıma çıkıyor. Taliant'ın iç ve dış detayları böyleydi. Normalde burada bahsetmiş olduğum ekran yok arkadaşlar. Burada hiç ekran yok ve siz normal standart versiyonlarında, yani bu arabanın en bazını alırsanız radyoyu ortadaki, yani hız göstergesinin olduğu ekrandan kontrol etmek durumundasınız. Aldığınızda Joy donanım paketli bir Taliant alırsanız eğer kesinlikle bu ekranı taktırın. Ekransız alışkanlıklarımızın dışında bir otomobil oluyor. Taliant çok boş bir araba değil ama dolu bir araba da değil. Hissiyatları iyi de değil, kötü de değil. Yani bu araba aslında bir görev arabası. İş için kullanılmak üzere tasarlanmış bir araba. O yüzden biraz ticari gibi. Yani hiçbir şey muazzam kaliteli tasarlanmamış. Zaten bu marka dünyanın neredeyse ilk filo otomobillerini üreten markalardan bir tanesi. O yüzden bu markanın otomobillerinin, Dacia ve Renault tarafının otomobillerinin bu mantıkta üretildiğini bilmeniz gerekiyor. Tabii bu mantıkta üretilmeyen arabaları da var ama bu paraya bunu veriyorlar. Yapacak hiçbir şey yok. Taliant Egea ile beraber en uygunlardan bir tanesi. Egea'dan pahalı bir araba. Egea'dan pahalı olmasının sebebi de şu. Egea manuel olarak geliyor. Atmosferik motorla geliyor. Bu turbo ve otomatik şanzımanla geliyor. Ama bunun atmosferi mi, Egea'nın atmosferi mi? Ben Egea'nın atmosferini alırım. Bununki biraz daha zayıf çünkü. Ha, turbo olacaksam da bunun turbosunu ve otomatik şanzımanlısını alırdım. Şimdi hadi gidelim. Renault Taliant aslında Markanın kalite algısını yukarı çekmek için yapılan bir otomobil değil. Bir işletmenin veya bir kamu kurumunun tüm ihtiyaçlarında kullanması için üretilen bir otomobil ve uygun maliyetli olması için üretilen bir otomobil. O yüzden dediğim gibi içerideki parça kalitesi ticari araçlarla aynı, herhangi bir farkı yok. Sadece dizayn olarak sedan bir yapısı var. Bu otomobilin donanım paketine baktığım zaman Joy donanım pakette hız sabitleme, sis lambası gibi daha çok uzun yolda ve genel kullanımda ihtiyacınızı görecek malzemeler, donanımlar var. Bu donanımların mantığı şu: bu arabayı alan bunlara ihtiyaç duyacak, ben bunları koyayım ve birazcık kaliteden alayım. Bununla birlikte bu otomobile biraz kullanışlılık ekleyeyim. Ne olsun bu kullanışlılık? Görüş açıları iyi olsun, içerisi geniş, bagajı büyük olsun ama boyutları çok büyük olmasın. Bu arabayı kullanan kişi hem şehir içinde hem şehir dışında rahat bir şekilde kullansın. Doğal olarak bunun getirdiği ve götürdüğü şeyler var. Kalite algınız, otomobile binme keyfiniz azalıyor. Ama bununla birlikte bir şeyden korkmadan her yere girip çıkabiliyorsunuz ve Taliant'ı belki başka hiçbir arabanızı sokmayacağınız yollara sokabiliyorsunuz. Tabii yükseltilmesi de aslında bu amaca hizmet eden bir detay. Her yere girip çıkabilsin diye biraz daha yüksek yapıyorlar. Anadolu yollarına uygun olsun diyor Renault bunun için. Bu otomobilin süspansiyon sistemi önde MacPherson, arkada torsiyon olarak geliyor tabii ki. Hem bagajı büyütmek hem de maliyetleri kısmak için bu da önemli bir detay. Taliant'ın en çok eleştirilen tarafı bu otomobilin multimedya sistemini, yani radyo sisteminin orta taraftan kontrol edilebiliyor olmasıydı. Bununla çok dalga konusu olmuştu ama aslında yeni bir işlevsellik getiriyordu bu durum bana göre. Çünkü marka burada şunu söylüyor muhtemelen: ben bu arabanın maliyetlerini düşürmek için bir sürü çalışma yaptım. Buradaki ekranda kaldırdım. Senden daha az para alacağım. Zaten ben o ekranı koysaydım da sen buraya renkli bir ekran takacaktın yüksek ihtimalle günümüz ihtiyaçlarında. Ben onu sıfırdan taktığım zaman hem çip krizinden dolayı beni etkiliyor, ben üretim yapamıyorum, hem de o ekran boşa gitmiş oluyor. O zaman ne yapayım, ben onun parasını senden almayayım. Buradan kontrol et, sen zaten o ekranı taktıracaksın diyor. Böyle bir durum söz konusu. Kimine göre mantıklı, kimine göre mantıksız ama firma bence bunu düşünüyor. Bu da bence Ar-Ge'lerin getirmiş olduğu, Ar-Ge çalışmalarının getirmiş olduğu bir sonuç. Ama en nihayetinde bizim kullanma alışkanlıklarımıza uygun değil. Doğal olarak ben de bu otomobili o şekilde satın alsam ben de garipserim ve ben de derim ki bu ne saçma sapan şey, şuraya bir tane küçük de olsa ekran koy derim. Ama muhtemelen firmanın düşündüğü şey de bu arkadaşlar. Taliant'ın içerisine bindiğim zaman koltuklar yanal destekleri falan iyi. Minderleri çok sert değil, çok yumuşak değil ortalarda. Çok rahat mı? Değil abi. Biraz yüksekte ve terek gibi oturuyorsun. Koltuğun genel yapısı rahat ama yüksekte ve terek gibi oturuyorsun bu otomobilin içerisinde. Bu da bir gerçek. Bu tasarımdan dolayı alt taraflar şöyle gördüğünüz gibi fırçalanmış, alınmış. Dizlerin falan oldukça rahat ediyor bu otomobilde. Eskiden Megane 2'ler vardı mesela. Megane 2'lerde dizin böyle sürekli şuraya değerdi. Bunda da değiyor ama ciddi rahatsız eden bir seviye yok. Burayı böyle güzelce çalışmış almışlar. Ondan dolayı rahat bir şekilde oturuyorsun, oturabiliyorsun bu otomobilin içerisinde. Burada bir tane Eco modu var. Eco'yu aldığın zaman bir şey yapmıyor. İşte devri birazcık düşürüyor, sağır oluyor. Gaza bastığın zaman gitmiyor ve doğal olarak az yakıyorsun. Bastığın zamansa tekrar kapatabiliyorsun buradaki Eco'yu, Eco modunu. Araçta bu arada otomatik far da bulunuyor arkadaşlar. Bu da bir detaydı. Bunu da söylemiş olayım. Burada klima paneli, dokunduğunuz tuşlar, işte direksiyonun hissiyatı, hani Kalite hissiyatından bahsediyorum. Kaliteli değil bunlar. Burada bu otomobilden çok beklentiniz olmayacak. Yani bunu alıyorsanız onu baştan söylemiş olayım. Gelelim hissiyatına. Süspansiyonlardan başlayalım. Arkalar torsiyon ama süspansiyonları çok sert değil. Bir tık böyle bir yumuşak geçişi var. Sonra sertleşiyor. O yüzden süspansiyon tarafında çok şikayetçi olmuyorsunuz. Eski Tofaşlar, Broadway'ler vardı. Onların süspansiyon sistemi gibi. Orta karar, hafif yumuşak, orta karar süspansiyonlar. Açıkçası bu da arabaya bindiğiniz zaman biraz şaşırtıyor. Çok lambur lumbur bir araba bekliyorsunuz ama bak gördüğün gibi öyle değil. Lambur lumbur bir araba gelmiyor. Tabi burada yol tutuş dengesini de güzel ayarlamak lazım. Burun kısmı biraz yere yakın bu arabanın. Direksiyonun tertibatı da artık eski Renault'lardaki gibi değil. Çok net bir direksiyonu var bu arabanın. Ondan dolayı hani çok net derken mesela bir Seat Ibiza netliği yok. Bir Focus netliği yok ama Renault'a göre çok net bir direksiyonu var. Ve direksiyondan yönlendirdiğin zaman verdiğin komutlara güzel, hızlı cevaplar veriyor sana. Bu da sürüş güvenliği açısından seni olumlu etkiliyor. Tabii sürüş güvenliği derken biz burada NCAP testinden de bahsedelim. Bu otomobilin NCAP testi 2 yıldız arkadaşlar. Yani çok güvenli bir otomobilin içerisinde değiliz. Tabii bu yıldızların çoğu artık günümüzde aktif güvenlik sistemlerinden geliyor biliyorsunuz. Onun dışında bu otomobilin karoseri olarak çok ciddi bir problemi yok. Aktif güvenlik sistemleri yok. Airbag sayısı az. 2 tane koltuk yanında var. 2 tane de ön tarafta var. Toplamda 4 tane airbag'i var. Günümüzde mesela Hyundai 20'nin en dolusunu almazsan 2 airbag geliyor. Bunda yine 4 tane sunmuş firma. Artık buna şükür deme zamanlarındayız arkadaşlar maalesef. Direksiyondan da bahsettik. Gelelim arabanın yalıtımına. Bu 3 silindirli motor. Tabii 3 silindirli motorların en bilindik özelliği titreşimli çalışması. Bu motor da bayağı bir titriyor. Mesela klimayı açtığım zaman klima kompresörü aracın sesini birazcık değiştiriyor ve birinci kademede de olsa duyduğunuz üzere bir tık sesli çalışıyor. Bu mesela Nissan Micra'da da böyleydi. Ondaki 1 litre motor da bunun aynısı. İşte Nissan Juke'da da böyleydi. Bunda da böyle. Diğer 1 litre turbo Renault grubu otomobillerinde de böyle. Yani bu klima kompresörü biraz sesli çalışıyor arkadaşlar. Özellikle ikinci kademede bayağı sesi duyuyorsun. 3, 4, bayağı içeride fırtınalar estiriyor. Normalde de sesli çalışır ama bunda bir tık daha sesli çalıştığını hissediyorsun. Bununla beraber titreşim, bagaj kapağı çok kaliteli değil. Üzerinde herhangi bir ağırlık oluşturacak kaplama da olmadığı için motor çalışırken bagajı açınca kapak titriyor. İşte kapıyı açınca kapı titriyor. Bazı durumlarda sağ koltuğun titreşimini hissedebiliyorsun. Mesela yokuş yukarı duruyorsan o durumlarda yani motorun açısı değişiyorsa o durumlarda bunu hissedebiliyorsun ama böyle rolantide sakin dururken az bir titreşim hissediyorsun. O kadar titreşim hissetmiyorsun. Gelelim arabanın yalıtım detaylarının devamına. Yol sesi bu arabada yaklaşık 70'ten sonra gelmeye başlıyor. Rüzgar sesi 100'lerden sonra gelmeye başlıyor. Motor çok sesli değil ama sessiz de değil. Yani çalıştırıyorsun, bir sesi var tabii ki. Ama rölantide çok sessiz bir yerde değilsen çok ses duymuyorsun. 2500 devirlerden sonra daha çok sesi başlıyor. Gazlarken ses geliyor ama sabit hızlardayken çok fazla ses gelmiyor.
Bu CVT şanzıman bir tık yazılımlı, yarı yazılımlı gibi. Ya bazen vites değiştiriyormuş gibi efekt yapıyor ama ekseri bunu biraz arabayı rahatlatmak için yapıyor muhtemelen. Hani böyle belirgin bir vites değiştirme efekti bulunmuyor. Standart bir CVT şanzımanla sunuyor firma bu otomobili. Yol tutuşuna gelelim. Burun dirayeti gayet güzel arabanın. Yani burundan iyi giriyorsun çıkıyorsun virajlara. Beklentimin çok çok üzerinde. Arka tarafta çok zorlarsan bir açılma durumu olabiliyor ama bu direksiyon netliği sayesinde bunu toplaman da aslında eskisi kadar zor değil. Daha iyi. Görürsünüz otobanda falan talyantçılar böyle aralara derelere girerler çıkarlar. Çünkü otomobil bunu yapabiliyor. Böyle bir yol tutuşu var. Yani ön tarafta tutuş güzel. Arka tarafta o kadar konfor yok. Arkada oturan için de çok ciddi bir konfor yok. Ama kötü de değil. Yani böyle tam sınırlarda ne öldürür ne güldürür seviyesinde Renault bu işi bırakmış, kapatmış arkadaşlar. Şimdi şurada bir gazlama yapalım isterseniz. Bakalım arabanın performansı nasıl, onu size gösterelim. 1 litre turbo güzel. Ya 0-100 arabası değil ama yokuşlarda düşmüyor. Yavaş hızlanıyorsun. Hızlandığın zaman da düşmüyorsun mesela. Bu da böyle bir motor tipi. Zaten 1 litre turbo Renault motoru en performanssız 1 litre turbo ama onun bile performansı bence gayet güzel. Şöyle bir dip gaz yapalım mesela. Kalktık. Biraz ağır kalkıyoruz. 5600'lere devir çeviriyor. Dinleyin sesini de. 90. Hafif rampa burası. 100. 110. Bak dip gazlarda böyle vites değiştirme efekti yapıyor. Ama onun dışında normalde çok yapmıyor onu. O da böyle bir 700 RPM falan. 130'lara geldi. Hala yokuş çıkıyorum. Ya torku zayıf olduğu için torktan dolayı o kadar da muazzam yürümüyor ama kötü de yürümüyor. Torku bir 1.6 atmosferik araba gibi ama bunu daha erken verdiği için rahat bir şekilde gidebiliyorsun. 150 km hıza getirdi bizi, daha ne olsun abi. Bak şu an 130'da 2500 devirlerde rahat bir şekilde gidebiliyorum. Duruma göre bu devri düşürebiliyor. Şimdi mesela gaza biraz bastım. 120 km hızdayım. Bak az basıyorum gaza. 125. Yine yokuş çıkıyorum. 130. Abi böyle güzel, gayet yeterli bir performans var. Yani Taliant'ın performansı yüklüyken de yüksüzken de yeter. Ama böyle uçayım kaçayım değil, yokuşlardan düşmeden gidebilirsin. Gelelim yakıt tüketimine. Şehir içinde 7 ile 8 litre civarında bir yakıt tüketimi var bu arabanın. Tabii böyle açık yollardan kullanırsanız ortalama 6,5 bandında yakıt tüketirsiniz. Şehir dışındaysa 5,5 litre civarında, 6 litre civarında, 6,5 litre civarında sizin performansınıza göre değişiyor. 1 litre turbolar arasında en az yakan TSI motor. Onun da 95'lik versiyonu az yakıyor. 110'luk bununla aynı yakıyor. Ben de Ibiza'da vardı, Polo'da vardı. İkisini de detaylı detaylı test etmiş biri olarak söylüyorum. 1 litre i20'm de vardı. 1 litre fetişisti gibi oldum ben de ama 1 litre neredeyse bütün arabalar vardı. 1 litre Clio da vardı. Onu siz bilmiyorsunuz. Ama 1 litre Clio Touch'ım da vardı. Yani performans olarak en iyisi, yakıt performansı olarak TSI.
Ama onun dışında bu da ona göre 1 litre fazla yakan, Hyundai grubuyla benzer yakıt tüketimi olan ama performansı bir tık daha zayıf olan bir otomobil. 1 litre turbolar çok sorunlu değil. Tabii bunlarda ateşleme problemi yaşayanlar olmuş şimdiye kadar. Bir de kronik olarak bu otomobillerde vakum problemi var. Onun dışında çok ciddi bir sorunu yok. Dediğim gibi LPG'li versiyonları da var ama ben alacak olsaydım benzinli versiyonunu alır binerdim. Zaten gıllicik motor. Yakıtı da çok çok yukarılarda değil derdim açıkçası. Umarım faydalı bir video olmuştur. Taliant böyle bir arabaydı. Bu arada görüş açıları da gayet güzel. Görüş açısı anlamında hiç problem yok. Özellikle dış dikiz aynaları muazzam iyi arkadaşlar. Her tarafı net görüyorsun, yanaşıyorsun. Totosu biraz geniş olmasına rağmen. Otomay'a çok teşekkür ediyorum bu otomobili bize temin ettiği için ve siz de beğendiğiniz, yorum yaptığınız için size de çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.